Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl yatak patları çekeceğiz. Bu videomuzda Minecraft'ta yatağımızı patlatacağız arkadaşlar. Bu yapacağımız çok kolay olacak. Arkadaşlar girince size göstereceğim. Bir tane creative açacağız arkadaşlar. Bir tane obsidian alacağız. Çakmak alacağız. Yatak alacağız. Şimdi bir Nether'a gideceğiz. 3, 4, 1, 2, 3, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Şöylece kapı yapalım. Arkadaşlar portalımız hazır oluyor. Buraya bunu yiyeceğiz. Şunları da açalım. Arkadaşlar Nether'ımıza girdik. Bakın şöyle bir yerimiz var. Lan dünyaya gitti. Abicim. Küfür etmek istemiyorum ha. Geldik ya arkadaşlar. Şöyle girelim biz şuraya. Şimdi arkadaşlar elimize yatağı alıyoruz. Dokunduğumuz dakika yatağı of bayağı bir patladı arkadaşlar. Daha şuraya koyayım bakın. Bakın bura patlamamış. Arkadaşlar yani Nether'da uyuyamıyorsunuz. O size yani öyle bir şey var. Nether'da yatamıyorsunuz arkadaşlar. İsteseniz de yatamıyorsunuz. Böyle arkadaşlar yapmaya kalkarsanız patlarsınız. Lan buranın bir sonu yok mu? Neyse. Allah. Bir patlattım buraya geldi lan. Bakın oha buranın yeraltı mı? Yeni bir yer keşfettik. Arkadaşlar yani cehennemde bir yeri patlatmak istiyorsanız bu yöntemle çok kolay patlatabilirsiniz. Dur bakayım bir. Diamond patlatabilir miyiz?
Bakın arkadaşlar, Diamond'a da bir şey olmuyor. Diamond da çıkmadı. Yani böyle Nether'da alanları patlatmak istiyorsunuz. Böyle böyle pat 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 diye arkadaşlar kırıp patlatıyorsunuz. Arkadaşlar böylece patlatabiliyorsunuz. Arkadaşlar gelecek videomuza görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.